Neredesin lan sen?
Açtım ya işte.
Çıkacağım hemen. Para lazım, para.
Ee, bende para kalmadı biliyorsun.
Yine başlama lan. Başlama yine. Ne zaman para meselesine girsek bir alay muhabbet. Yeter be.
Ama biliyorsun çalışmadım bu ay.
Biliyorum tabii. Bilmez miyim? Hanımefendi Ramazan'da çalışmaz. Kandil'de çalışmaz. Namus kumkuması kesildim başıma be.
Evet, çalışmam.
Kızım on bir ay o altı yiyorsun işte. Nedir yani? Hiç çırpınma. Seninle benim cehennemdeki yerimiz çoktan hazırlandı. <laughs>
Bak, eğer beni zorlarsan yemin ederim
Biliyorum, biliyorum. Kendini öldürürsün, intihar edersin. Evet tabii. Ama bana bak. Kenara sakladığın üç beş kuruş vardır senin. Ver de ben arazi olayım ufak ufak.
veremem.
Ne?
Hem önemsiz bir para yetmez sana.
Çileden çıkarma lan beni. Bunlar ne lan? Bunlar ne?
Yiyecek param bile kalmadı. Ne olur birazını bırak. Ne olur.
E, yürü git be. Üç kuruş zaten.
Ah!
Tamamdır. Süheyla Hanım tamamdır. Bu iş oldu inşallah. Eğer yanlış hesaplamadıysam bin yedi yüz lira ayırmamız lazım.
Ayol emin misin? Bizim o kadar variyetimiz var mı Fazıl Bey?
Eh varmış demek hamdolsun.
Kırkta biri desek...
Niye öyle diyelim ki canım? Fitreyi de koy üstüne. Sonra sadaka, hayır, hesanet. Senede bir kere veriyoruz, ne olacak?
Elbette canım, Allah kabul etsin inşallah.
İnsan verince biraz canı yanmalı hatun. Öyle mıyır mıyır olmaz bu işler. Eli titremeyecek insanın ki verdiğine değsin.
Yok Fazıl Bey, hani ben nispetine bakarak demiştim.
Aman canım. Cenab-ı Mevla'dan vergi kaçıracak halimiz yok ya. Bunu düz hesap iki bin lira yapıvermeli canım.
İki milyar.
Efendim?
İki milyar diyorum. Hep diyorsun ya bin diye, milyar olacak, milyar.
Aman her neyse işte. Dilim alışmamış. Hem hükümet bile rücu etti bu milyar meselesinden baksana.
Öyle hayırlısı bakalım.
Görüyorsun ya. Alemin en değersiz nesnesi sıfırdır. Onu atıvermek bile dünyanın en zor meselesi. Hey Allah'ım, hey Allah'ım.
Ne zaman götüreceksin?
Gece tabii ki.
Gündüz gözüyle dağıtıversen Fazıl Bey, ha?
Olmaz. Gece olması daha iyi. Sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek.
Konu komşu görmeyecek. Mahcup olmayacak verdiğin kişi.
Canım biliyorum. Gece dağıtmak daha iftar. Ama hani hırlısı var, hırsızı var. Gece vakti Allah muhafaza.
Evelallah çıkar dağıtıveririm inşallah. Hiçbir şeycik olmaz. Meraklanma. Hem Ramazan ayıdır. Mübarek. İnsanlar da ona göre tabii. Merak etme sen.
Hadi bakalım. İnşallah. Fazıl Bey paltonu almıyor musun sen?
Soğuk mu ya o kadar? Fark etmedim ben.
Üşütürsün, neme lazım. Giy hadi.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Aman diyeyim dikkatli ol.
Merak etme. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Şu hediyemi lütfen kabul eder misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Size de.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Şu hediyemi lütfen kabul eder misiniz? Alın.
Allah razı olsun.
Amin. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.